Tedbirlerin alınması gerekiyordu ama beklenti bu değildi açıkçası. E, mevcut yeni oluşturulan e, tedbirler içerisinde bence en somut olan, e, herkes için e, olumluluk oluşturan tedbir e, okulların yılbaşına kadar açılmama kararı. Ancak orada bile bir çelişki var. E, hatırlayın, e, geçen hafta e, Sayın Milli Eğitim Bakanı demişti ki okulların örgün eğitime geçmesinin e, vaka sayısı artışı üzerine hiçbir etkisi olmadı. Ne öğrencilerde ne öğretmenlerde e, bir vaka artışı ya da vaka duyumuna rastlamadık. Aksine evde oturan çocuklarda daha çok vaka olduğunu duyuyoruz gibi çok böyle akılla bilimle ilgisi olmayan bir açıklama yapmıştı. Şimdi o açıklamanın üzerine ne oldu da okulların e, Aralık sonuna kadar kapatılma kararı alındı? E, şüphesiz ki Sayın Milli Eğitim Bakanı'nın söyledikleri doğru değildi. Çünkü biz hem sahada e, hem hastanede çalıştığımız alanlarda e, ve yaşadığımız ilde çocuk vaka sayısının arttığını çok rahat bir şekilde izliyoruz. Çok gözle görülür bir şekilde izliyoruz. E, Belli sınıflarda da olsa başlanmış olması. Şimdi yalnız şunu merak ediyorum. Bu kararı alırken e, Sağlık Bakanlığı'nın ya da merkezi otoritenin şunu açıklamasını beklerdim ben. Ee, okullarda, okulların açılmasıyla birlikte iki haftalık süreçte ne gördünüz? Ne gördünüz de okulları Aralık sonuna kadar kapatma kararı aldınız? İkinci soru da şu, e, Aralık sonunda ne olursa okulları açmaya karar vereceksiniz, ne olmazsa okulların açılmamasına karar vereceksiniz.